Merhaba Regista izleyicileri. Tekrardan bir maçla karşınızdayız. Ee, yine Sinan yok <clears throat> ama bu, bu haftaya özel bir şey. Ee, Sinan'la beraber bundan sonraki süreçte çok önemli gördüğümüz maçları yine burada beraber analiz edeceğiz. Ama bu hafta yine ben tek başımayım. Siz de biliyorsunuz ki Covid. Dolayısıyla dışarıda gezinmemeye dikkat ediyoruz. İkincisi şunu söyleyeceğim. Çok fazla Galatasaray maçını soruyorsunuz. Galatasaray maçını ben zaten geçtiğimiz hafta analiz ettim ve onu bu haftaya da eklemleyebilirsiniz. Yani bu haftanın ne olacağı geçtiğimiz hafta da ortadaydı. Sadece skor farklı oldu. Tabii ki analiz etmek isterdik ama maalesef böyle bir şey artık çok fazla yapamıyoruz. Ben çarşamba günü daha farklı bir program çekeceğim. Regista'yı da sadece önemli maçlarda yapacağız. Çok büyük emek isteyen bir şey. Biliyorsunuz çok da kolay değil tahta üzerinde analiz yapmak ve onun takipçisini bulmak, izleyicisini bulmak. Çok değerli insanlar var ama Regista dediğim gibi bundan sonraki süreçte pazartesi günleri eğer ki çok gerek görürsek yapacağız. Bu hafta olduğu gibi sadece derbiyi yapacağız. Beşiktaş Fenerbahçe çok keyifli yine bir maç oynandı. Çok olaylı, çok gollü, çok pozisyonlu ve çok tartışmalı tabii ki. Hemen ona geçelim diyorum ben. Kadrolardan başlayalım. Ee, şimdi Sergen Yalçın bir kadro çıkardı. Aboubakar, Larin, Ghezzal ve Mensah, Josep, Atiba üçlüsü. Bunlar çok sürpriz değildi. Burada Wellington'a rağmen Necip tercihi önemli. Belki de en önemlisi maçın da oldukça iyilerinden olan Rıdvan'ın N'Sakala yerine tercih edilmesi. Diğer şeyler hemen hemen başka seçeneği yok zaten, aşağı yukarı belirlenecek. Eleştiri yapabileceğimiz çok fazla bir şey var mı? Belki yok. Maç daha farklı gitseydi olabilirdi. Onu da ilerleyen zamanda göstereceğiz. Erol Bulut ise ben maçın hemen başında da söyledim. Ee, iki farklı seçeneği vardı Erol Bulut'un. Biliyorsunuz bir Caner'in ortalarına dayanan ve burada da Thiam'ın olduğu, Perotti yerine Thiam'ın olduğu daha farklı bir konsept içerisinde oynanan, hani daha baskılı, daha ortalı, daha az e, organizasyon içeren e, bir farklı bir ilk, ilk dört beş maçta oynadığı bir futbol vardı. Bir de Gençler Birliği'ne karşı bol pasa dayalı, bol verkaça, bol içeriye girmeye dayalı farklı bir on bir vardı. İkincisini tercih etti. Yani Perotti, Pelkas, tabii ki burada eksiklerin de önemli bir rolü var ama birin iki şeyden başlayayım. Maç başlamadan önce ben Novak tercihini zaten anlamlı bulmadım. Bu tarz maçları oynamak başka bir karakter. Mesela Ozan Tufan'ın hatta ve hatta bize gösterdiği karakterle Pelkas'ın da bu maçı oynayacağını biliyorsunuz. Ama mesela Caner'in de oynayacağını biliyorsunuz bu maçta. Caner'i en fazla eleştiren insanım ben. Bunda da devam ediyorum. Bugün daha eleştirmeye devam edeceğim bir iki pozisyonda. Ama yine bir iki pozisyon gösterdi ki Caner'de Erol Bulut'un istediği hani ortasız ve daha fazla organizasyona dayanan, daha fazla pasa ve diğer ön oyuncularla ilişkiye dayanan hücum oyuncularını gerçekleştirmek için aslında yine Caner kilit oyuncu. Sadece bu yaşta olur mu bilmiyorum ama eğitilmesi ve direktiflerle talimat verilmesi gerekir. Bunu maç içerisinde göstereceğim ama bu maça Caner'le başlamamak bence hatalardan birisiydi. Diğer tarafta Sosa, Gustavo, Ozan tamam. Pelkas burada, o da tamam diyelim. Cisse maçın hayal kırıklıklarından birisi. Burada da sorun yaşıyor Fenerbahçe. Böylesine fiziğe dayalı bir oyun olduğu zaman Cisse'nin problem yaşamaması mümkün değildi. Gözden kaçan noktalar şunlardır. Sonuçta yaşın o kadar da önemi yok diyemezsiniz arkadaşlar. Yaş. Yani Ocak seksen beş doğumlu Gökhan Gönül. Yani şurada bir iki ay sonra otuz altı yaşını bitirecek. otuz yediden gün alacak. Ve tempo yapması gereken bekte oynuyor bu oyuncu. Yani burada tabii şans yok. E, benzer konuda Cisse. Yani keza Sosa, yani yaş olarak baktığın zaman bunlar etkili oluyor. E, ve daha çok ben yenilen gollerin analizinde duracağım ama önce şunu da söyleyeyim. Fenerbahçe maça iyi başladı. Hani bugün belki de çok eleştirilen konular çok başka olabilir. Hatta size şunu söyleyeceğim. Fenerbahçe adına söylüyorum. Bence Fenerbahçe adına maçın kırılma anı daha henüz ikinci dakikanın ortalarında geldi. Üst üste şuradan e, Pelkas'la Ozan, Ozan'la ki Ozan'ın burada oynama sebebidir bu. Yani ilk üç dakikada gösterdiği performans Fenerbahçe'de Ozan'ın burada oynama sebebidir. Buralara daldı, Pelkas'la ilişkiye girdi. Perotti buraya geldi ve en sonunda Perotti karşı karşıya bence çok net bir pozisyondu. Kaçırdı. Bakın o kaçırdığı golün dönüşü, şutun dönüşü kendi kalesine gitti ve gol oldu. Şimdi o gol gerçekten çok fazla hani çok fazla Lemos üzerinden okunuyor. Aboubakar'ın bireysel becerisi hiç tartışma yok. Çok iyi. Aboubakar'ın bireysel becerisi muazzam. E, Lemos'u geçişi, vuruşu, A, A sınıf bir golcü. Zaten sakatlık olmadığı zaman Aboubakar biliyorsunuz bu ülkeye fazla kırk elli milyona başka bir yere gidecekti. Buradan gittikten sonra gösterdiği gelişim sonrası. Aboubakar'ı şey yapan fit olması. Fit olduğu zaman muhteşem. Şimdi e, gole gelirsek golde Lemos kadar hatalı bir başka unsur maalesef bir Gustavo hatası vardı. Zaten iki golde bence Gustavo ve Sosa yüzünden yenildiğini söyleyebiliriz. Özellikle Sosa'nın ki çok daha başka ikinci golde ama birinci golde neden dersen şöyle bir şey. Top Lemos'a geliyor. Lemos normalde Aboubakar orada daha yakından takip etmesi gerekir. Biz oyuncu stoper analizi yaparken orada bir programlarda bir pressing düğmesi vardır. Stoperlerde çok önemlidir. Basarız yani ne kadar dokuz numaraya yakın oynuyor, ne kadar onu baskı altına alabiliyor, ne kadar orada hata yapmıyor. Bir kere Lemos Aboubakar'ı karşılama konusunda hata yaptı ve e, Gustavo geldi Aboubakar'ın yanına. Benim En hayal kırıklığı yaşadığım şey, bakın e, Aboubakar Lemos'u geçebilir. Yani bir çalım, bir yetenektir bu sonuçta. Yavaş kalabilir, tekte yakalanabilir. Ama oradaki asıl problem şu. Şimdi Larin muhteşem bir koşu yapıp Gökhan Gönül'le beraber şuraya çekiyor. Tamam mı? Aboubakar burada Gustavo'nun kontrolü altında artık. Fenerbahçe e, Lemos zaten ileri çıkıp Aboubakar'ı ne savunabilmiş ne de yerini boşuna bırakılmış. Larin Lemos'un bıraktığı yere koşu yapıyor ya. Ve Fenerbahçe tamamen sağa kaymış durumda. Benim şaşırdığım şey Gustavo. Önünde Aboubakar var. Gustavo, Aboubakar sola doğru kaydığı zaman neden sola doğru Aboubakar'la beraber gitmiyor? Aboubakar değil, orada başka bir merkez oyuncusu olabilir. Lemos'la tek kalacağı noktaya doğru Aboubakar'ı neden bırakıyor? Gidip topa gidiyor burada Gustavo bilinçsiz bir şekilde ve şey, zaten top orada rakibin e, kontrol altında. O yeteri kadar Fenerbahçe oyuncusu var. Yani pozisyonu bir daha incelerseniz eğer oradaki kritik hatalardan birisi Gustavo'nun kontrolünde olan Aboubakar'ı yalnız bırakıp sola değil de sağa kayması. Tabii ki orada teke tek yakalıyor o zaman. Oradaki olay Aboubakar olarak almayın. Herhangi başka bir oyuncu da olabilir. Orada Aboubakar şey Gustavo hata yapamaz. Tamam, Lemos'u geçti attı. Yani kaleci de hatalı bence. Yani o, o golü yememen gerekir yani. Bazen Uğurcan Çakır'la falan Altay'ı kıyaslıyoruz ama arada daha çok büyük fark var mesela. Altay'ın daha da iyi olması gerekir. Çalışır, geçer. Bu böyle performans işidir. Ama e, her iki golde de genel olarak söylüyorum, hem Sosa'nın hem Gustavo'nun hatalı olması çok ciddi problem. Mesela e, ikinci gole bakalım. Hatta belki de tahtayı silip e, o şekilde anlatmak daha mantıklı olacaktır Fenerbahçe'nin yenilen gollerini. İkinci golde çok fazla mesela Lemos e, tartışıldı. Ben burada çok e, Lemos'u çok suç veremediğim gibi asıl problem bence Fenerbahçe'nin derbiyi kaybetmesindeki en önemli etken hem Gustavo'nun ama en çok da Sosa'nın e, çok ciddi bir şekilde hata yapması. Nedenini de çok çözemedim. Şöyle söyleyeyim. Şimdi hadi faul olup olmadığı tartışılır. Ya da fauldü diyelim ama önemli değil. Faul olmasa da böyle bir pozisyonda olabilir. Üstelik bunlar e, yerleşik savunma olduğu zaman çok can yakıcı oluyor. Topu Josef aldığında, ki bence maçın, Beşiktaş maçının gizli kahramanlarından birisi tartışmasız Mensah, ortalığı dağıtandır biraz orada. İçeriye kaçmış Mensah dokuz numaralık yapıyor ve Josef Mensah'ı görüyor. Şimdi Josef Mensah'ı gördüğü zaman Mensah da Atiba'yı görüyor ve Gustavo Atiba'yı alıyor. Belki burada sağ sol açık Perotti'nin yardıma gelmesi gerekir. Ama diyelim ki gelmedi. Zaten maçın en kötülerinden birisi Fenerbahçe adına Perotti. Gustavo Atiba'ya gidiyor. Şimdi Gustavo Atiba'ya gittikten sonra çok dikkatli izleyin pozisyonu, golü. Sosa'nın önünde Mensah. Bu o kadar kritik rol oynuyor ki Sosa önünde Mensah gitmiyor. E neden bunu gitmiyor? Bunu çözmek çok zor bir şey. Çünkü o gitmediği Mensah Ee, içeri girdiği andan itibaren Lemos çaresiz bir şekilde onu tutmak zorunda. Burada Gökhan Gönül de Larin'le Aboubakar arasında kalıyor. Ne Aboubakar'ı tutabiliyor ne Larin. ikiye bir oynamak istiyor ama bunu yapamıyor. Ama daha da önemlisi Gökhan Gönül için belki şunu söyleyebilirim. Söylemesi gerekir. Çünkü orada Tisserand hiçbir kimseyi tutmuyor. Yani eşleşmeyi doğru yapması için birinin orada şef savunmacı olması gerekir. Ama her şeyi bozan iş, mesela eğer diyelim ki Lemos Aboubakar'a gitseydi e, bomboş kalacaktı içeri giren Mensah. Dolayısıyla Mensah'ın orada Sosa tarafından bir de göz, e, Sosa önde bütün pozisyonu görüyor açıklıkla. Yani net bir şekilde, açık bir şekilde görebiliyor Sosa pozisyonu ve önünden giden Mensah, Mensah ceza sahası içerisinde koşu yapıyor. Koşu yaptığı andan itibaren onu almak zorunda kalan Lemos burada Gökhan Gönül'ün veya herhangi bir savunmacının lider rolü olmadığının en güzel göstergesidir. Çünkü e, herhangi birisi konuşabilseydi birbirleriyle arasında orada mesela hemen şeyi geri çekecekti. Tisserand'la belki e, olması gerektiği gibi Mensah'ı eşleştirecekti. Lemos daha kolay alabileceği, üstünlük kuramayacağı Aboubakar'a gidecekti. E, Larin şeyde, Larin de Gökhan Gönül'e gidecekti. Çünkü Larin'i ikiye bir oynamak zorunda kaldı Gökhan Gönül. Eşleşmedeki saçmalık yüzünden. Ama bunu doğuranlardan birisi de Sosa'nın tartışmasız bir şekilde Mensah'ı göz göre göre takip etmemesi. Onu içeriye girmesine izin veriyor. Denge bozucu rolünü. Mensah her seferinde zaten bu e, Beşiktaş'ın hücumlarında çok etkili rol oynadı. İçeriye girerekten e, hem iyi pas araları yaptı. Gustavo'dan çok top çaldı. E, bu golde mesela çok kritik bir rol oynadı. Aboubakar'ın bomboş kalmasının yegane sebebi Mensah'tır. Öbür açıdan bakarsak eğer tartışmasız bir şekilde e, Sosa'nın. Yani bir de Lemos, buradaki Lemos'a hiçbir şey söyleyemezsiniz yani. Lemos orada şeyi boş bırakamaz. Bomboş kalacak ya şey Mensah. Bir de kale dibinde beş metre önünde. Yani Gökhan Gönül'ü düşünün. Bir tarafta Larin geliyor bomboş bir şekilde. Önünde Aboubakar var. Diğer tarafta Mensah içeri giriyor. En önemlisi Tisserand hiçbir şey yapmıyor. Tisserand da yani durumun kendisinden habersiz. Olayın içerisinden habersiz. Orada ne olabilir? Genelde bir tane savunma lideri bütün bunlara organizasyonu yapabilir. Ben onu alırım. Birisi söyler ya sen gel buraya. Tisserand'a iyi bir şekilde bakarsanız ama buradaki Sosa'nın yaptığı, Gustavo'nun ilk golde sola kaymayıp da topun olduğu bölgeye zaten sağ sola kırmış Fenerbahçe kendi soluna. Çok oraya gereksiz bir şekilde yığılma olmuş. Hem Sosa'nın hem Gustavo'nun ama özellikle de Sosa'nın e, muhtemelen saha dışında da pek çok problem yaşıyor başka konularda ve onun yansıması oluyor. Daha maçın birinci dakikasında bomboş pas hatası yaptı hiç baskı yokken Sosa. Sosa'nın yaptığı hatalar baskıdan falan kaynaklanmadı. Sosa oynatılmaması gerekiyordu. Ben en çok sevdiğim iki oyuncudur Fenerbahçe'de. A sınıfı derim her zaman. Ama sonuçta performans. Burada Gustavo her şeye rağmen e, ikinci golde hata yapmış olsa da Gustavo, e, daha doğrusu ilk golde Lemos'tan sonra ki hata payı en çok onun. Orada daha doğru davranabilirdi ama maçın genelinde doksan dakika içerisinde yine çok iyi işler yaptı. Özellikle geriye gelme konusunda kontralarda bir problem yaşadı. Dolayısıyla burada Sosa ve Gustavo'nun aslında asıl problem olduğunu söylemek gerekir. Mensah'ın içeriği iyi kullandığını söylemek gerekir. Lemos sadece ilk golde Aboubakar'a geçildi. Ama ikinci golde yapacağı bir şey yok fazla. İkinci goldeki bir sürü hatadan bahsedebilirsin. Gökhan Gönül'ün konuşmadığından bahsedebiliriz. Tisserand'ın bomboş adamını alıp yani yerleşim hatası yaptığından söyleyebiliriz. Ama Lemos orada adamını alacak. Başka yapacak bir şey yok onun. Problem asıl Gustavo ve Sosa. Zaten ilk başta belki derinde daha da derinde karşılaması gerekiyordu. Mensah çünkü şöyle düşünün. Mensah rakibin on numarası. Nerede topu alıyor? Aldığı noktada Gustavo zaten en başta orada olması gerekiyordu. Diyelim ki olmadı. Josef tek pasta ortalığı dağıttı orada. Josef'in verdiği, Josef'in Mensah'a attığı tek pas düşürdü bütün savunmayı. Almadın ve Gustavo haklı olarak Atiba'ya gidiyor. Geldi Mensah, topu aldı. Normalde Gustavo olması gerekiyor. Yok. Verdi Atiba'ya ve Gustavo'yu Atiba'ya yolladı. Şimdi normalde Sosa da burada. Sosa görüyor. Atiba'yla eşleşmesi gereken Gustavo orada eşleşiyor. Burada da Sosa'yla şey eşleşiyor. Ee, Mensah. Ama Sosa hiçbir şey yapmıyor. Görmesine rağmen hiçbir şey yapmıyor. Mesela Tisserand da suçlayabilirsin ama Tisserand görü olayın pozisyonuna hakim değil dışarıdan ama Sosa hakim. Gitmiyor. E, Tisserand şey Mensah içeriye girdiği andan itibaren ki hep bunu söylemişizdir yıllar önce e, Xavi'nin röportajında o muhteşem Barcelona zamanı, üstelik skor gücü hiç çok da fazla olmayan Xavi'yi anlattığı zaman Guardiola içeri gönderiyordu. Dörtlü savunmanın dengesini bozması için. Bu, budur işte savunma bozmak. Mensah burada şut mu vurdu, gol mü attı? Ama savunma dengesini bozdu. Biz Sinan'la burada çok fazla şu içeri girmiyor, bu içeri girmiyor muhabbeti yapıyoruz. İşte bakın içeriye girildiği zaman neler oluyor. Orada Lemos mecburen gitmek zorunda kaldı ve en nihayetinde gol kaçınılmaz oldu. Bunun dışında bas, iyi çalışmadı Erol Bulut. Bu kesin. Şu, bunu nereden anlıyorum biliyor musunuz? Galatasaray'a karşı çok iyi çalıştı. Galatasaray'a karşı çok iyi çalıştı ve e, şöyle söyleyeceğim. Ne yaptı? Mesela Marcao'ya e, birisi gitti. Ozan veya o zamanlar oynayan Samat da herhangi birisi gitti. Samat da gittiyse Ozan da bir geride kaldı. Şeyi boş bıraktı. Şurasını ikinci stoperi, sağ stoperi sağ genelde boş bıraktı Luyindama ve top oradan çıksın dedi. Ben kaparım dedi. Mantıklı bir plandı. Peki burada ne yaptı biliyor musunuz? Dikkat ediyor musunuz? İlk on dakika içerisinde iki tane ön baskısı başarısız oldu ve Montero buradan birinde bomboş Mensah gördü. Birinde bomboş şeyi gördü. Ee, Atiba'yı gördü. Her ikisinde de. Çünkü iki stopere Cisse ile Ozan baskı yaptı. Bu çok doğru değil aslında. Çünkü o zaman orta sahalar on numarayı kapmaya birisi geliyor ve her zaman şurada bir boşluk yakaladı Beşiktaş. Yani normalde yapılması gereken neydi? Dikkat edin, maçın ilk dakikasında Necip pas hatası yaptı. İki tane. Hatta söylüyorum yani iki yirmi Necip pas hatası. Perotti'nin attığı eğer şut gol olmuş olsaydı biz burada Necip'in pas hatasından bahsedecektik.
Ama Necip'in üzerine oynamadı. Montero solak hiçbir şey yapamıyorsa çok iyi top çıkarır. Ve aralardan buradan çok güzel iki tane üst üste bak. İki tane e, ön alan presinin başarısız olduğu yer. Cisse'yi niye buraya yolluyorsun? Dursun on numarasına ya da Ozan Dursun Cisse sağ stopere basın, Montero'ya basın. Burada her zaman için nasıl Marco Galatasaray'da ise genelde sol stoperler solak olur ve teknik kapasitesi yüksek. Ne yapacaksın sen? Necip'ten top kuracaksın. Necip de sana şeyi vermiş. Yani daha e, maçın başında ben yanlış pas oynayabilirim hemen onun sinyalini vermiş. Ve başarısız bir, çalışılmamış bir ön alan presi Beşiktaş iki kere buradan tak tak diye çıkardı Montero üzerinden. Bu da enteresandı. Ee, Fenerbahçe kadrosunun geneline baktığım zaman zaten bir kere e, oynamayan hani e, Novak hiç yoktu sahada. Perotti. Dört tane Fenerbahçe arkadaşlar. Dakikasını da söyleyeyim size hatta. Şey yapın. Yani aşağı yukarı yirminci dakikada mı ne yani tek başına. Şurada dört tane Fenerbahçe ceza sahası içerisinde top bekliyor. Dört tane. Caner'e orta yapıyor diye kızıyorsun. Perotti de dört kişinin arasına girip çalım atmaya çalışıyor. Top kaptırıyor orada. E, Rozier kaptı gitti. Yani anlamlandırmak mümkün değil. Perotti maçın kötülerindendi. Yani Fenerbahçe'nin sol kenarı tamamen Caner Thiam olabilirdi. Caner X olabilirdi. Caner Ferdi bile ama kesinlikle olmayacak bir şey varsa Novak e, şeydi. Novak'ı beğenen bir insanım. E, Caner'i de çok eleştiren bir insanım. Caner'e de geleceğim ekstra. Ama e, burada Pelkas, Ozan dışında Fenerbahçe'de iyi oynayan dediğim oyuncu sayısı yok denecek kadar azdı. Kritik hatalar yaptılar defansif orta sahalar Sosa ve Gustavo. Hani diyorlar ki mesela çok Joseph Atiba'nın ve Mensah'ın mesela Gustavo'dan kaptığı toplar da var. Ama temel problem bu değildi. Beşiktaş'ın üçlü baskısı değildi. Yerleşim hatası, motivasyonsuz çıkan Sosa kesinlikle bir problem var. Açın, inanıyorum ben sağ dışına gidin bakın bir şeye iyi değil yani. Hiç Sosa'yla başlamamak gerekiyordu. Ee, Beşiktaş'a gelirsek Rıdvan çok iyi oynadı. Ama Montero bence maçın en iyilerindendi tartışmasız. Tartışması çok iyiydi. Hem geriden e, prese karşı çıkardığı toplar hem de birebir mücadelesi vesairesi. Her şeyle ama maçın en iyisi herhalde Aboubakar olduğu konusunda herkes hemfikirdir. E, ikinci attığı kafa gol değil ama birincisi Aboubakar'ın olduğu için o gol atarsın. Yani ne kadar oraya biz kızıyoruz Gustavo niye oraya doğru yönelip gitmedi diye ama en nihayetinde e, birebir karşılıyor. Ve o bir beceri. E, kaleci farkı da burada var. E, benim e, mesela Sosa çıkardı. Sosa'ya çok kızdım. Fenerbahçe adına konuşursak. Gustavo'yu bir tane yerleşim hatası yaptı. Ama sol kenar Novak ve Perotti tercihleri doğru değildi. Üstelik Perotti çıktıktan sonra Caner'i almak. Yani ben Perotti ile beraber orada Novak'ı da çıkardım. Çünkü geridesin. Caner iki tane bek niye yapıyorsun ki?
Ya bu ayrı bir şey. Yani şunu söyleyeceğim şimdi. İkinci araya girersek çok enteresan bir şey söyleyeceğim yani. Mert Hakan Yandaş da bu maçın bana göre kötülerinden birisiydi. Neden derseniz eğer, e, şimdi bakıyorsunuz oyuna yeni girdi. Siz üç bir çok kritik bir goldür. iki birden sonra on kişi kalmış Beşiktaş tamamen <laughs> yani moral olarak çökmüş vaziyette ve bu maç üç ikiye dönmesi işten bile değil. O on kişi kalmış Beşiktaş size saldıramaz çok fazla. Çünkü hem gücü yok hem deplasmanda hem o hem bu. Mert Hakan Yandaş bomboş orta sahada maça daha yeni girmişsin. Pas veriyor rakibe. Gidip de o pası tabii kendi yanlış pasını düzeltmek için bir de arkadan çıkıyor, sarı kart görüyor. Bak o gördüğünüz hiçbir baskı yokken bomboş veremediği pas frikik oldu. Sonrasında Mert Hakan Yandaş sarı kartıyla o frikikte tutup kalenizde gol oldu. Böyle bir pozisyon doğurmaya, doğurulmasının sebebi yani ne, nasıl verebilirsin o yanlış pası? Ne, nasıl olabilir yani bu? Bir, birisi baskı yapmıyor, Joseph baskı yapmıyor, Atiba baskı yapmıyor. Sen do- ortadasın ya, bomboş. Üç, üç, dördüncü golde biliyorsun onu, kap, onun kaptırdığı golden sonra. Ama bir şey söyleyeyim. Ve Caner girdi oyuna. Bakın e, atılan golde Ozan'ın attığı gol için söylüyorum size. Caner ne yaptı Ozan'ın golünde? Orta yapmadı. Tek yapmanız gereken ya Caner'i ehlileştirmek diyebilirim ben buna. Oyun içerisinde ehlileştirmek. Çünkü Caner şu anda Novak'tan çok önde. Yedek bırakılamaz yani. E, bir de derbilerde hiç bırakılamaz. Eski takımına karşı ben hiç bırakmazdım şahsen. Mutlaka bir alıp vereceği vardır derdim yani. Motivasyon çok yüksekti. Yani oynatılmaması büyük bir hataydı. Ve girdi oyuna. Orta yapmadı. Hep dediğim şey yani bu çok Fenerbahçe maçı analiz ettim burada. Golde hatırlayın Mert Hakan Yandaş'a verdi. İçeriği gördü. Mesela e, bunu yaptığı zaman Mert Hakan da çok güzel bir hareketle orta yaptı. İşte Pelkas vurdu, döndü, Ozan vurdu, gol oldu. Ya at, bunu yapmadı altmış yedinci dakikada. yetmiş birde aynı Caner, bak aynı Caner yetmiş bir şurada Pelkas burada bomboş, e, yine sallamasyon orta. Ya arkadaş buna tek diyeceğiniz şey her maçın sonucunda teknik direktör koltuğa oturacak, Caner'i buraya alacak ve benim yaptığım gibi Caner'in pozisyonlarını böyle tek tek dizecek. Caner'ciğim niye burada orta yapıyorsun? Bak burada Pelkas'a ver. Bak burada ne güzel Mert Hakan Yandaş'a vermişsin. Bunun analizini yapacak. Onun sorumluluğunu alacak. Bir orta yaptığı zaman niye orta yapıyor? Mesela bir yerde yapması gerekiyor. Bu ayrı bir konu. Ortasız futbol olmaz ama bu bambaşka bir seviye. Şunu söyleyeceğim. Bir noktada da hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Onu Ozan'ın şutu vardı. Yine Caner muhteşem yayı gördü. Yayı gördü ve çok net bir pozisyon oldu hatta. Ozan Tufan'la çok net bir pozisyon. Ee, bunu söyleyeceğim ama gelelim Sergen Yalçın'a.
Ben mesela Başakşehir maçında maç önü yorumlar yapıyoruz, programda yapıyoruz bunun üzerine. Asla Beşiktaş yenilecek demedim. Hiçbir zaman da çok net favoriydi Başakşehir. Beş, bu tamamen böyle dememin tek sebebi Sergen Yalçın. Başka bir teknik direktör olsa derdim. Sergen Yalçın bu tarz maçların oyuncusu, teknik direktörüdür. Hedef maç. Özellikle ne kadar zordaysa o kadar muhteşem işler çıkarıyor. Bunu sadece Beşiktaş'ta yapmıyor bu arada. Yani Alanyaspor'u hem Sergen hem Erol Bulut çalıştırdı. Keza Malatya'da. Ve bunlar e, burada da Erol Bulut kadar kendini gösterdi. Belki daha fazla. Daha az. Ona oturup daha detaylı bakarız bir gün. Ama bir şey söylemişti. Hani Beşiktaşlı Sergen olduğu için. Hayır. Erol Bulut ve Sergen Yalçın Anadolu takımlarda gösterdiği performansla büyük bir üst seviyeye geçmeyi hak etmiştir zaten. Onlara o konuda sorun yok. Ve Sergen Yalçın en doğru hamlesini söyleyeyim. Çok doğru hamleleri vardı ama maç üç bir oldu. Pardon üç iki oldu. Ve ben kesinlikle şunu dedim. Arkadaşlar da vardı ama burada ispatlayamıyoruz. Eğer Beşiktaş bu maçı gol atmazsa kaybeder. Net. Ve N'Koudou değişikliği bence kritikti. Bence belirleyiciydi. N'Koudou değişikliği belirleyiciydi. Sergen Yalçın burada da aldı maçı. Rıdvan'da aldı maçı. Ya işte ileride e, Montero'nun ya da Necip'le de aldı maçı bu arada. Her şeye rağmen. Ama en önemlisi N'Sakala ve N'Koudou değişiklikleriyle, ama daha da önemlisi N'Koudou. Çünkü orada gole atmak zorunda olduğunu farkında olan bir Sergen Yalçın vardı. üç iki önde olmasına rağmen. Geride kapanarak o takımı, yani Fenerbahçe'yi durduramazsınız. Dolayısıyla N'Koudou değişikliği çok önemliydi. Ama size bir şey söyleyeyim. Daha önce yine Sinan'la olan programda çok önemli şunu söylemiştim. Dedim ki sonradan giren oyuncuların performansı başkadır. Mesela Sane vardır. Normalde yarışa çıkarsınız. Siz rakibini belki şu kadar milimle geçer. Ama altmışta girdiği zaman rakibine iki boy fark kadar at yarışı deyimiyle. E sonradan giren N'Sakala'nın tabii ki otuz altıya bitip otuz yediye girecek olan yakında Gökhan Gönül'le on metre geriden gelip o farkı atması, işte bu e, tamamen e, yeniden giren oyuncunun avantajıdır. Yeni giren oyuncunun avantajıdır, fiziksel avantajı. Bir de bek gibi maçın temposunu belirlemesi gereken bir noktada Gökhan Gönül gibi otuz beş, ya bak iki bin beş, şimdi seksen beş Ocak diye düşünün. iki bin yirmi bitti. otuz beşi bitti çoktan. otuz altısı da bitiyor. Bu Ocak ayında bir ay sonra. Ve otuz yedi yaşından gün almaya başlayacak. Anneannemin hesabıyla. Yani otuz altı yaşındaki bir bek oyuncusundan çok fazla şey beklemeyin. Orada yapabileceği bir şey yok. Ee, dolayısıyla Sergen Yalçın'ın oyuncu hamleleri bir kere bu maçı alan en büyük etken ya. Net teknik direktör galibiyeti. Mesela e, Caner Perot yerine Caner mi girmeliydi? Caner oyuna girmeliydi.
Ama Perotti yerine mi girmeliydi? Perotti, sonra Caner Novak mı yaparsın? Madem orada yaptın, üst düzey bir şey göster. Hem Perotti'yi çıkar hem de Novak'ı çıkar. Koy Caner'le Thiam'ı koy mesela. Fark yaratırdı. Ee, Ozan maçın en iyilerindendi. Zaten bu maç oynayacağına bakın biliyorsunuz bu karakterler oynuyor genelde. Dikkat edin. Pelkas, Ozan. Yani burada yine her şeye rağmen Gustavo. Bence çok çok kötüydü yani. En kötü maçlardan birisini oynadı. Ama diğer tarafta Aboubakar'ın performansını Mensah'ın çok gizli kritik içerikleriyle beraber e, orada olayı kopardılar şahsen. Ama şunu da söyleyeyim. Şöyle de değerlendirin Fenerbahçe adına. E, maçın ilk üç dakikası Erol Bulut'un istediği gibi gitti. Perotti bir gol atsaydı işler değişebilirdi. Kaçan golün dönüşünde büyük hatalar. Sosa ve Gustavo hataları. İki golde de Sosa ve Gustavo. Lemos'u sadece Aboubakar'a geçilmesini eleştirebilirim. Bir de Tisserand var ama Tisserand'ta da birisinin Hikmet Hoca'nın deyimiyle coaching yapması gerekiyordu saha içerisinde. Orada bir tane Fenerbahçe'nin savunma şefinin olmadığının bir şeyidir bu maç. Lemos ve Tisserand ikisi de orada ve bunlar bir yanlış yerleşim, rakibe göre bir pozisyon almak zorunda kaldığı zaman e, orada e, bir tanesi lider savunma oyuncusunun olmadığının çok net göstergesiydi o. Ya düşünebiliyor musunuz? Tisserand bomboş kaldı o pozisyonda. Hiç kimseyi tutmadan. O işte bir adım geriye gelse herkes yerli yerine gelecek. Gökhan Gönül iki tane hem Larini hem Aboubakar arasında kaldı. Tabii ki büyük suç bana göre Gustavo'nun, şey Sosa'nın göz göre göre onu bırakması. Ee, Beşiktaş iyi oynuyor. Daha önceden de burada söylemiştim. Modern futbol oynuyor. Bir kere Rıdvan'ı koyması on dokuz yaşındaki bir oyuncu. Buradan artıyı alıyorsun. İkincisi <clears throat> her zaman pozitif futbola doğru yöneltiyor Sergen Yalçın. Kaybettiği maçlar dahil olmak üzere. Bu sadece Beşiktaş'ta böyle değil. Çalıştırdığı diğer Anadolu takımlarında da böyleydi. Her zaman çok gollü maçlar oynatmıştır. Çok keyifli maçlar oynatmıştır. Dolayısıyla Sergen Yalçın büyük maçlarda böyle motivasyonu diğer maçlarda taşıyabilirse bence çok büyük bir hoca gelebilir. Ben onu çok büyük bir oyuncu olduğu için değil. Onu zaten Türkiye'nin en yetenekli oyuncusu diyoruz. Performans olarak karşılığı yüzde yüz alamasak da Türkiye'den. Ama en yetenekli oyuncusu, en yetenekli teknik direktörü de olabilir ilerleyen zamanda. Yeter ki e, maç motivasyonu diğer maçlara da aynı disiplinli olsun. Erol Bulut için ve Fenerbahçe için şunu söyleyeceğim. Yani ilk üç dakika dört dakika atılsa değişik olabilir ama zaten kendi yanlışlarının şeyini görüyor. Perotti başlangıcı yanlıştı. Novak başlangıcı yanlıştı. Ve belki de bizim göremediğimiz, onun daha iyi görünmesi gereken Sosa Gustavo'da da problem var. Özellikle Sosa'da. Ozan Tufan bu maçın adamıydı Fenerbahçe adına. Beşiktaş bu problemle bence çok iyi işler çıkardı. Bu problemli ortam içerisinde daha doğrusu.
E, Rosier'i bazıları yeni buluyor. Rosier bence diğer maçlara göre daha yani iyiydi. Bazıları yeni keşfediyor. İlk geldiği zaman daha da iyiydi. Hala da e, bence çok iyi transfer. Ghezzal muazzamdı mesela. O kalabalıkta o topları taşıması, tutması, etmesi ve e, çok dengeli oynaması oyunu. Her zaman geride kaldı. Çok az gördük ve iki sıfırın avantajıyla beraber çok iyi işler yaptı. Ayağında top tutan bir oyuncu olaraktan yaptığı orta keza aynı şekilde. N'Koudou muhteşem bir pas verdi ama orada bence N'Sakala'nın Gökhan <laughs> Gönül attığı, tıpkı Haaland'ın attığı pas şey e, depar farkı gibi bir fark vardı. O da işte e, oyuncu transfer ederken, Cisse'yi Gökhan Gönül alırken otuz beş yaşında oyuncu almanın dezavantajları bunlar. E, başlangıç olarak da bence bundan sonraki süreçte Cisse kesinlikle ve kesinlikle şey olması gerekir. Sonradan girecek. Yani son yirmi dakika, otuz dakika ya da zayıf rakiplere karşı sürekli oradasın. Topu da koşturmadığın için, kendin de çok koşmadığın için işe yarayabilir. Yani ben e, Enner Valencia'yı ve Fenerbahçe'nin çok aradığını düşünüyorum. Gerçekten o izlediğim maçların en etkili oyuncularından birisiydi. Baskıyla, presle. Yanlış hücum presi. Yanlış hücum pres başta. Ee, ve geriye gelmeyen Perotti'nin hesabını da yapacaksınız. Bakın Gustavo'yu sola atıyor gibi. Ee, bu daha da detayları vardır belki ama ben özellikle goller konusunda biraz da çok fazla Lemos'a gereksiz yüklenmeden dolayı böyle bir başlangıç yaptık. Ee, dinlediğiniz için, izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Başka maçlarda, önemli maçlarda tekrardan burada olacağız. Bu sefer Sinan da olacak yanımda. Görüşmek üzere diyorum.